Herkese merhaba. 19.01.2021 saat 04.30 2012 Citroen Berlingo aracımızın ilk marşını yapacağız. Bakalım -14 derece hava nasıl çalışacak mı bir deneyelim. Aracımıza bindik. Önce debriyaja basıyoruz. Debriyaja niye basıyoruz? Akümüzü ve marş motorumuzu gereksiz yükten kaldırmak için. Bilgi ekranında -14. Kontağı açtığımızda kilometre kadranının orada burada yay işareti var. Bu 2-3 defa kontağı aç kapa yaparsanız soğuk havada kızdırma bujilerini ısıtmış olursunuz. Bu işlemi 3 kere deneyelim. Vitesin boşta olduğundan emin olup debriyajı ayağımızı basılı tutarak basıyoruz. Araba 1000 devrin normalde üzerinde olmaması gerekir ama soğuk havadan dolayı bu şekilde çalışıyor. Gaz vermeyelim, kendi halinde çalışsın. 0.8'e kadar düşecektir zaten. Aracı en son 5 saat önce çalıştırmıştım. Belki ondan. İlk marşta çalıştı. Herhangi bir problem yapmadı. Ancak aynı şekilde park ettiğimiz Ford Connect araçlarımız var. 5 saat önce çalışsa da şu an çalışmadı. Berlingo tık demedi yani, ilk marşta aldı. Gayet başarılı.